Ünlü isim baba oluyor. yetmiş dokuz yaşında altıncı kez baba oluyor. Kıbrıslı iş insanı Asilnadir yetmiş dokuz yaşında bir kez daha baba oluyor. otuz altı yaşındaki eşi Nurnadir hamile. Çiftin Lisanur adında bir yaşında kızı var. Asilnadir'in önceki evliliklerinden dört oğlu var. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.